Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe'de Ocak transfer dönemi oldukça hareketli geçecek gibi görünüyor. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bu arada bizlere destek olmak isterseniz kanala abone olmanız yeterli. Fenerbahçe'de Ocak ayı transfer döneminin açılmasına üç gün kala dev transfer operasyonu resmen başladı. Sarı lacivertliler bombaları ard arda patlatmak için gün sayıyor. Fenerbahçe'de listenin başındaki isim Arsenal'in Yunan stoperi Sokratis Papastathopoulos. Daily Mail'de yer alan habere göre Fenerbahçe, Sokratis için Napoli ile yarış halinde. Daily Mail'de yer alan haberin detayında oyuncunun Ocak ayında Arsenal'den kesin olarak ayrılacağı belirtildi. Arteta'nın kadroda düşünmediği Yunan savunmacı için Fenerbahçe'nin resmi teklifi hazırlandığı ifade edildi. Fenerbahçe'de son günlerin en çok konuşulan isimlerinden biri de Türk asıllı Alman yıldız Mesut Özil. Geçtiğimiz günlerde Mesut Özil'in Ocak ayında Fenerbahçe forması giyeceği iddia edilmişti. Fenerbahçe'nin Sokratis için girişimde bulunduğunu iddia eden Daily Mail, aynı haberin detayında Sarı lacivertlerin Sokratis'in takım arkadaşı Mesut Özil transferini de bitirmek istediğini belirtti. Fenerbahçe'nin yurt içinden hedefi ise Edin Visca. on yıldır Medipol Başakşehir forması giyen Visca'nın takımıyla sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında bitiyor. A-Spor yorumcusu Haldun Domaç, Fenerbahçe'nin Edin Visca'yı kadrosuna katmak için takas formülünü devreye soktuğunu iddia etti. Haldun Domaç, iki takım temas halinde, Deniz Türüç'ün de içinde olduğu bir görüşme sürüyor ifadelerini kullandı. Beklenen performansı gösteremeyen isimlerle yollarını ayırmayı planlayan Fenerbahçe'de yönetim kadroda düşünülmeyen oyunculara gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Ocak ayını hareketli geçirecek olan Kanarya'da Mauricio Lemos, Tolga Ciğerci ve Nebil Dirar'ın ardından topun ağzına gelen isim Kemal Ademi oldu. Sezon başında transfer edilen bir doksan sekiz boyundaki santrfor beklenen performansı gösteremedi ve gönderilecekler listesine eklendi. Sarı lacivertli takımla iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunan Kemal Ademi'ye Süper Lig'den talip çıktı. Golcü transferi için düğmeye basan Göztepe, Ademi'nin transferi için harekete geçti. beş Ocak'ta Göztepe Ademi'yi kiralamak için Fenerbahçe'nin kapısını çalacak. Gündemde bir de Sambacı var. Fenerbahçe, Alex ve Edu'dan genç yıldızla ilgili bilgi istedi. Fluminense başarılı oyuncunun bonservisini on milyon euro olarak belirlemişti ancak Paulo sözleşme uzatmayınca bu rakamın çok daha azına razı olacaklar. on dokuz yaşındaki yıldızın Portekiz pasaportunun olması bundan sonraki transferi açısından da önemli bir avantaj. Fenerbahçe'de stoperde Sokratis'in alternatifi Lazio'dan Vavro ve Stefan Radu. Pazarlıklar Vavro için kiralık, Radu içinse bonservisiyle transfer etme adına yapılıyor.
Bu üç adaydan en az birinin sarı lacivertli formayı giymesi bekleniyor. Takvimde yer alan habere göre nokta transferler dışında genç yetenekleri de kadrosuna katmak için sarı lacivertlerin gözü Bursaspor'un üç yıldızında. Fenerbahçe devre arasında üç yetenek için düğmeye basmaya hazırlanıyor. Bursaspor'da forma giyen kanat oyuncusu Burak Kapacak, forvet Ali Akman ve Batuhan Kör için Fenerbahçe yönetimi Yeşil Beyazlı kulübe resmi teklif vermeye hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin Bursaspor'a üç yıldız için paket teklif yapacağı ve tam beş milyon euro önereceği öğrenildi. Burak Kapacak'ın T F F birinci Lig'in en değerli oyuncusu olduğu da ifade ediliyor. Kış transfer döneminde savunmasını güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'de tanıdık bir isim gündeme geldi. Fenerbahçe'nin sportif direktörü Emre Belözoğlu, Danimarkalı stoper ile görüntülü bir görüşme gerçekleştirdi. Kanarya, sözleşmesi iki bin yirmi ikide sona erecek otuz bir yaşındaki stoperi bonservisiyle birlikte transfer etmek isterken Kjaer de eski kulübüne dönmeye istekli. Kjaer şu anda Milan formasını terletiyor. İngiliz basını Everton'da forma giymekte zorlanan Brezilyalı Bernard'ın takımdan ayrılabileceğini duyururken Sambacı'nın menajerinin sarı lacivertli yönetime de haber yolladığı belirtildi. yirmi dokuz yaşındaki sol açık ile Roma'nın da ilgilendiği ifade edilirken transfer için kaynak yaratmak isteyen Everton'ın satış ya da kiralama seçeneklerine sıcak baktığı dile getirildi. Fenerbahçe'nin transfer listesine giren Diego Costa, Ocak ayında Atletico Madrid'den ayrılıyor. İspanya'nın önde gelen gazetelerinden Marca'nın haberine göre sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan İspanyol golcü takımdan ayrılmak için yönetime talebini iletti. Atletico Madrid'in de otuz iki yaşındaki yıldızın gitmesine sıcak baktığı, tarafların uzlaşmak için görüşmeleri sürdürdüğü ifade edildi. Suarez'in transferiyle yedeğe düşen Costa bu sezon La Liga'da yedi maç oynayıp iki gol atmıştı. Sarı lacivertlilerin Bursaspor'un genç oyuncusu Burak Kapacak'ı yakından takibe aldığı ve sezon sonu için oyuncuyu bitirdiği öğrenildi. Fenerbahçe'de yakın takip edilen Burak'la ilgili raporların hayli olumlu olduğu kaydedildi. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Burak Kapacak'ın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Fenerbahçe geçtiğimiz yaz transfer sezonunda Burak için girişimde bulunmuş ancak Bursaspor'un beş milyon T L'lik bonservis talebi nedeniyle transfer rafa kalkmıştı. Fenerbahçe'den rekor ücretle Lazio'ya giden Vedat Muriç'in geri döneceği iddia edilmişti. İtalyanlardan sürpriz bir iddia geldi. Fenerbahçe'nin yine Lazio'dan Denis Vavro ile ilgilendiği öne sürüldü. Yıldız stoperin menajerleri tarafından Sarı lacivertlilere önerildiği öğrenildi. Geçtiğimiz sezon başında Kopenhag'dan on milyon euroya Lazio'ya transfer edilen yirmi üç yaşındaki Slovak stoper bu sezon İtalyan ekibinin lig kadrosunda kendisine yer bulamadı. Fenerbahçe yönetimi ve teknik direktör Erol Bulut, Vavro konusunda gerekli araştırmaları yaptıktan sonra kesin kararını verecek. Önemli bir potansiyeli olan genç yıldızın transferine sıcak bakıldığı gelen bilgiler arasında yer alıyor.